Girdiniz mi server'a? Veriyorum
Giriyoruz.
Geliyorum.
ekranı.
Girdim. Ben de girdim.
Tabii ekranı verdim ben.
Girdik. Sahile gidiyorum ben.
<clears throat> Abi ben buradaki arabaları bayağı sevdim ya.
Hah, yanıyorum.
İnanılmaz sevdim. Öyle böyle değil. Ama ben niye buradayım şu an?
Kemal pikniğe gidiyoruz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Abi ben piknikteyim şu an zaten.
Ha?
Niye öyle?
Ben de piknikteyim. Neredesin?
Abi herkes bir sahile toplansın.
Şu şeyi, üstteki şeyi nasıl...
R P başlasın abi. Herkes sahile top.
Abi sahilde başlam toplanmayalım Eray.
Şu yukarıdaki şeyi kapatabiliyor mu?
Sol üstteki köprüye gel Kemal.
Yazıyı kapatabiliyor musun sol üstteki? Bakar mısın oğlum?
Köprü mü?
Allah aşkına şu modele bakar mısın? Çok iyi modellememişler mi ya? Ben buradaki arabaları bayağı beğendim baba.
Dur dur hep gösterme. Ben seni manyak bir arabayla alacağım bir şey. Gel bir sahile.
Tamam. Ben bununla geliyorum. B M W ile geliyorum.
Abi sahilde değil Kemal. Şey, Eray.
Oğlum bunu buluşamayız
Ananı satayım.
Şeyde toplandık ya biz.
başka bir yerde.
Piknik için köprüde.
Oğlum o zaman seçelim bir yer. <clears throat>
Bak sol map'i aç Kemal.
Ha tamam, piknik için evet.
Map'i açtım.
Aynen piknik köprüsü. Bak sol üst tarafta şey sol tarafta bir tane köprü var.
Hangisi piknik köprüsü?
Son köprü ama. Map'in en
Tamam gördüm.
En sona.
son üstünde.
En solda böyle adaların orada.
Ee, adalar.
Ada. Yanda adalar var böyle. Hani sen mal mısın?
Evet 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 tam orası tam orası tam orası.
Kemal sol üstte J T A havaalanı var ya, oraya diyor.
Evet evet orası adaların orası.
Ha burası tamam. Geliyorum. Geliyorum tamam. <clears throat>
Benim plakam ne biliyor musun benim plaka? Baba merhaba. Hadi geliyorum.
Baba merhaba.
<laughs> Plakaya bak şimdi.
Bir şey mi öldürdüm lan ya?
Fuat
Ah bir şey oğlum, bir şeyler öldürüyorum ben yanlışlıkla galiba.
Fuat Çete şey yazmış. Radyo kafasına.
Çocuk şoför gibi getiriyor da radyo aç.
Türk Türk radyo. Aha lan Fuat gel gel. Benim yanıma bin.
Dur dur. Teşekkür ettim.
Ben R P giriyorum.
Dur dur Fuat bir dakika bir dakika Fuat dur.
Başladım abi.
O zaman sana bir şey yapacağız şimdi.
He.
Bin bin.
Ney? Dur. Bindim.
Bekle.
Kemal Bey radyo kapatabilir misiniz? Lan?
İn bin hadi in bin bir.
O ne?
İn bin bir hadi in bin.
Eh.
Haydi bakalım tarifimiz başladı.
Merhabalar, kolay gelsin.
Selamun aleyküm. Pikniğe mi efendim?
Radyo kapatabilir miyiz?
Sizin radyoyu kapatalım efendim.
Rahatsız oluyorum da.
Ne demek tek elim. Ee, benim sağ el kırık ama ee,
Dikkat ederim.
Ali tüpleri sen getir Ali. Tüpler bana.
Kazamız olmaz değil mi?
yok bir şey olmaz, alışıyoruz efendim. Otomatikte tutuyorum arabayı.
Tamam. İsim neydi abi?
Size bakayım ara. Efendim?
İsim neydi?
İsim mi neydi?
Aynen.
R P mi yapıyoruz? Ben başlıyorum. Latif abim.
Ben taksini taksini tanımam ya.
<laughs>
Hayır hayır hayır.
Çalıştı ya böyle bunu.
Hayır hayır hayır.
Kemal yok mu?
Direkt girdi ya R P'ye lan.
Hayır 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 hayır.
Kemal!
Ananı sikeyim.
Tek kolla böyle oluyor işte. Yamuldu araba yamuldu.
Fuat senin amına koyarım bak, kendine müzisyenle G T A beş oynadık diye bu videoyu atma ha. Bunu bana atacağız, tamam mı?
Evet. Böyle olmuş.
<laughs>
Bak.
Dur şuradan araba bulalım yeni.
Oğlum piknik yerine gelin lan.
Siz neredesiniz?
Piknik yerine gelin. Bir var lan.
Oğlum tamam geliyoruz be. Dur dur. Bekle.
Kemal bu çocuk bizi sikecek gibi. Bak.
Gel sen motor seversin gel.
Hani.
Bin arkama. Harley. Bin bin bin.
Tut tut tut. Tek kolla da anladım.
<laughs> Gel gel.
Ben bırakın beni.
Tamam oğlum tek kolum.
Ama şey yok mu? Kawasaki Kawasaki yok.
Tek kolum. He gel gel Kawasaki gel. Sen Kawasaki mi istiyorsun? Al Kawasaki bin.
Ha. Lan bu değil, H G H G var.
H iki. H iki. Atla.
Ananı sikim. Bas. Ön kaldır, ön kaldır.
Ön... Nasıl kaldırayım oğlum önü? Kolum yok.
C He.
Bu ne abi, hiç kimse buluşma yerinde değil. Sikerim böyle ekibi ama.
Geliyoruz abi. Buluşma yerine geliyoruz abi.
Burak burada, Burak.
Dur abi.
Oğlum piknik alanının orada Burak. Eray sen neredesin?
Ben de piknik alanında. Ben seni nereden tanıyorum?
<clears throat>
Ben mi?
Arkadaşlar server'a girenler bir sakın böyle çarpıp şey yapmasın ha. Gelin takılak işte.
Kanka ben sizi göremiyorum.
<laughs> Öldürmeyin bir de uğraşırız ya.
Neden?
Aa! Lan Meskop!
Kanka nasıl görmüyor?
Meskop lan!
Yakala yakala, dur dur.
Meskop Meskop!
Önünü kes. Önünü kes, önünü kes. Çek sağa. Sağa çek. Sağa çek.
Oğlum hareket çekme. Bir toplanırlarsa var ya hepimizin ağzına sıçarlar ha.
Tamam be. Ben yeni geldim de yurt dışından, Türkiye'yi bilmiyorum.
Ben bilmiyorum Türkiye.
Ben bilmiyorum Türkçe.
Dur dur oğlum pikniğe gidiyoruz. Piknik arabası alacağız ya.
Ben dile.
Bir dakika.
Ya gel burada piknik arabası var. Siz gelin ben hallettim onu.
Bir şey söyleyeceğim. Ben niye piknik yerini bulamıyorum?
Kanka nasıl bulamam? Köprünün bitişinde.
En sol değil mi abi?
Köprünün bitişinde işte.
Lan bu ne?
Atla atla.
He tamam.
Bu dur dur. Mahmut amcanın şeyine benziyor.
<laughs>
Doblosuna benziyor.
Gel. Atla atla.
Lan dur dur. Bir şey değil mi bizi bu Uğur?
<laughs>
Haydi.
Uğur Vural değil mi? Kahve içer miyiz? Fiorino ile yanaşıyor ya.
Bir Starbucks'ımız yok mu ya?
Oha! <laughs> İçine bak. Oğlum bir de Türk.
Bir şey diyeceğim Kemal, benim boyum yetmiyor. Önü göremiyorum.
Selamun aleyküm ya.
Oğlum bu şey değil mi lan? Metrobüs değil mi? Ego ego.
Ben... He.
Aa ne oldu?
Ne oldu?
Kemal. Kemal çabuk gelin lan şuraya lan. Gelin lan.
Oğlum kaç mil yazıyor?
Server'a ne oldu?
Doğu dislediler.
Ama biz oyun oynuyorduk.
Aa evet.
Peki patlamaz mı bir C S?
Abi çok kişi yüklendi çöktü.
Adam şey diyor diyor bir de şey dedik on beş bin yayın var dedik, adam şey bir şey olmaz ya dedi.
Server çöktü mü?
Aha.
<laughs>
Amına koyayım.
Eee ne oldu şimdi?
Alt F
Dodge'lendik.
Burak bir hareket etsene. Burak.
Oğlum girmeyin de biz az oynayalım lan.
Çıktım abi.
Oğlum az bir şey oynayalım lan biz lan.
Server kapadılar bence, sıkıntı olmasın diye.
Şşş. Kapadılar mı?
Ben, yani kapamışlar çökmesin.
Şu an çökük durumda. Ya açılacak ya kapanacak.
Oğlum azıcık oynayalım çıkın ya.
Oğlum az bir şey oynasaydık ya.
Lütfen lütfen çıkın oğlum ya.
Oğlum çıkın da
Ya ne olur lan.
Alper.
açsınlar az bir şey oynayak ya. Link yasak yasak oğlum Enes.
Ben hala arabada duruyor mu?
Whitelist mi yapalım oğlum? Biz bizim değil ki server.
Ben adminle konuştum. Admin şey dedi. Şu an bilgisayarım tamirde dedi. Yarın falan hallederiz dedi Whitelist'te. Şimdilik takılın dedi.
He yine açıldı server şu an.
Nasıl açıldı? Ha, çıkıp girelim mi?
Girin geri. Açıldı açıldı girin.
Amına koyayım ben çıkınca mı açıldı ya?
<clears throat> Girin girin açıldı. Derdim olsun.
Kadehler olsun.
Uğur'un Doblo yüzünden çöktü server.
<clears throat> Oğlum durun bir az bir şey. Lan şifre koyamıyoruz bizim değil değil. Nasıl şifreleyeceğiz ya?
Arkadaşlar sorudan çıkar mısınız? Lütfen teşekkürler.
Server bizim değil ki. Biz buraya arabaları çok beğendik. Ondan dolayı bir girelim böyle takılalım dedik. Ama bu arabalar gerçekten var ya olmalı ya.
Arkadaşlar iki noktası tamam.
<laughs> Giriş müziği de mi iyi?
Giriş müziği çok güzel bu arada. Abdülkerim'in abi girmiş.
Hmm.
<laughs> Derdim olsun çalıyor bazen.
<laughs>
<clears throat> Darara. Abi çökerttirtmeyin ya lütfen. Dur dur şey.
Arkadaşlar girene, girene girmeyin lütfen.
Geliyorum. Piknik yerine geliyorum.
Tamam. Benimki yükleniyor da.
O dediğiniz yere doğru gidiyorum ben.
Okey.
Haritanın diğerinde başlamışsın.
Oğlum hemen giderim şimdi bak alacağımı bak şimdi. Planes. Ajan uçağı. Ananı satayım bu ne?
Kemal sen şey aldın mı? Ee, Cumhurbaşkanlığı uçağı.
Cumhurbaşkanı uçağı mı?
Alsana onu.
Nereye geldik oğlum? Oğlum bir evin içinde doğdum.
Oğlumuz ünlü.
<laughs>
Oğlum salın oynayak biraz ya.
Dur şimdi buradan düşersem başka yerde doğacağım. Bir dakika. Ne oluyor? Niye dönüyor şu an?
Ne oluyor lan?
Tamam ben geliyorum dur. Böyle niye dönüyor lan? Bu dönmeyi nasıl engelliyoruz?
Ee, fareyi sağa sola.
Heh tamam tamam. Aynen.
Herkes yine giriyor ki amına koyayım, ben anlamadım.
Haydi bakalım.
Ben giremiyorum galiba.
Baba merhaba deniz gözlüm.
Yüzde yüz hala.
Baba merhaba.
Kemal sahile doğru gel. Sahilde buluşalım.
Şöyle yirmi dört kişi oldu amına koyayım.
Kemal.
Geliyorum oğlum geliyorum. Sahil değil lan. Pikniğe gitmiyoruz mu?
Yok yok. Pikniğe toplanıp bir, bir sahile toplan.
Ne gidiyoruz? Oğlum pikniğe pikniğe. Tamam oğlum piknik girişine toplanacağız sonra piknik yoluna gideceğiz.
Oğlum bir sahile toplan ya.
Sahil mi? Dur o zaman.
Sahil çok uzak oğlum piknik yerine. Çok uzak.
Ya beraber amına koyayım işte.
Abi o zaman bir Lamborghini ile...
Yani
Ondan nasıl satayım?
sen o sahile gir tamam mı?
Uy.
Sonra sahilden canlı çık. Gir yana gel beni sik.
Abi aynen sahilde çok şey yapacaklar şimdi ya.
Tamam o zaman piknik yerine gel.
Bu ne biçim arabaymış be.
Kemal tekerlere kamber verebiliyor ne?
Tamam birazdan bakarım onlara, bir gideyim. Oğlum motor sesine baksana.
Derdim olsun.
Kaderlerde olsun.
Abi benim sevdiğim araba yok mu bunda? Kango. Bu işte. Olay budur abi. Olay budur. <clears throat>
Gacem.
Şimdi sahil mi yapıyoruz yoksa piknik mi?
Piknik alanına gidiyoruz.
Piknik piknik.
Tamam.
Tü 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 tü. Sövdü mü o? Giderken araba değiştirebiliyor mu?
Ya bak amına kodum şöyle bak. Bak bak. Discord'a nasıl geliyor server'a?
Oğlum bakan lan. Şahin almış ya.
Oğlum girmeyin lan.
Oğlum girmeyin çökecek bak çocuklar, tamam hep hep oynarız ya. Az da bırakın da abiler oynasın biraz.
Siz hep oynarsınız. Biraz kardeş oynasın.
Siz hep oynarsınız bak, biz oynayamıyoruz.
Ben sıkıldım bu arabadan.
Yiğit'in amına koydum.
M üç. Ne oldu?
Yoksunuz oğlum piknik yerinde.
Neredesiniz piknik alanında?
Geldim patladım. Ben piknik alanında patladım. Dur geliyorum.
Benim arabaya ne oldu?
Yakınım piknik alanına.
Vurma, vurma, vurma.
Arabam nereye gitti?
Bak Ali çocuk ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Beni panda yönlendirdi. Adminim size ben yardımcı olacağım.
Lütfi!
Ha
Aa tamam,
Lütfi pikniğe pikniğe.
okey.
server'ın geldi.
Ben Panda ile konuştum.
Floki.
Tamam güzel.
Bir dakika, bir dakika Floki, ben seni amına koyayım. Sen beni kandırdın piç.
Ee, arkadaşın ismi neydi? Dur.
Öldüm.
Bas gaza ver yanı Şahin bu. Neyi dinliyorsun lan? Bas gaza ver yanı Şahin bu dinliyor. O nasıl bir şarkı ya?
Oğlum şu piknik alanına gelsenize, mal mısınız?
Geliyoruz geliyoruz.
Oğlum geliyoruz geliyoruz. Benim araba alamıyorum. Adam şey yapıyor.
Oğlum F beşe bassana.
Lan alamıyorum, yine alamıyorum. Türk radyosu var mı?
Evet oğlum bay...
Var. Ya tam Türk radyosu yok. Arada bir Türkçe çalıyor. Bazen de Lady Gaga çalıyor.
Çok güzel.
Hangi radyoda?
E beni... Bir dakika bir dakika bir dakika. Server'ın adını beni escort yaptı.
Ee, şeyde.
Kemal, adamın dinlediği müziği açayım mı sana?
Arıza yaptı beni.
Nerede lan? Hangi radyo?
Dur arıyorum.
Ya bu Twitch içinde çok karı kız var diyorlar.
Dur dur kanka bir radyoya bakalım da. Ya Twitch'te var ya çok karı kız var diyorlar. Oğlum bu araba var ya.
Ne yapıyorsunuz?
Kanka sabah gir.
Ne?
Sabah girdim server'a.
Koltuk çıktı.
Öldü mü lan?
Koltuk çıktı.
Ya server'ın adını beni niye escort yaptın amına koyayım?
E server dolu. Yuh amına.
Anında doldu. Abi
Gireceksen birkaç kişiyi attıralım.
Yok ya, attırma kimseyi.
kimse yok piknik yerinde.
İşte bu benim arabam ya.
Kanka bizi vuranlar falan
Baba bak spoiler yapmışlar bak. Oğlum ben gerçekten var ya çok sevdim bu arabaları ya. Hangi radyo kanal dedin lan Ali?
bulamadım.
Ya senin Allah böyle sallıyorsun götünden kesin ha.
Lan yok sabah şey dinledim. Ee, Lady Gaga dinledim.
Lütfi yürü yürü.
Oğlum o custom değil lan, G T A'nın kendisinde var.
Araba... Bırak, o araba nerede? O araba nerede?
Var mı?
Evet.
Şey çalıyor. Applause, applause, applause.
Sedans'ta en altta.
Evet, G T A'nın kendisinde var o.
Allah.
Dans diye bir yer yok ki.
Oğlum Sedan da en altta.
Direkt Q'ya basmadan değil. Ha şöyle değiştirebiliyormuşuz.
Yarım saattir piknikte bekliyorum. Etler kurudu.
Ya geliyoruz geliyoruz.
Geldim oğlum geldim.
Roket moket atıyorlar bize amına koyayım yolda.
Ya kim vuruyor beni amına koyayım ya?
Ama gerçekten onu kıramıyorum yani şu koca araba. Ben bu arabadan da sıkıldım.
Kemal.
Heh.
Haydi buluşalım. Neredesin ya?
Pikniğe?
Nereye?
Şey,
Piknik piknik.
So İkinci köprü.
sol üstte köprü var ya, o jetlerin olduğu havaalanı var.
Son köprü.
Nereye diyorum? Piknik diyor amına. Lan piknik nereye?
Dur göstereceğim göstereceğim dur. Oğlum
Şey
Diyorum işte.
ben bu arabalara girdim bak.
kanka.
Yayına bak.
Map'te, map'te sol üstte köprü var ya Emre.
<clears throat> Yayına bak yayına.
Oğlum kilitlendim ben. Ara, arabasından seçemiyorum.
<clears throat>
Eğer bir araba seçtiysen yüklenmediyse onu
Laglanıyor server ya.
Oğlum bende araba yine gelmedi bak araba.
bekliyorsun.
Peugeot iki yüz altı ile gidelim. Bu nasıl gidiyor? Oha film mi çekmiş önüne? Oğlum vallahi otoban faresi ha.
Ali. Bana bir kartal alsana. Baksana benim tipe.
İşte bu hesaplıydı.
Burada niye polis var?
Ben ne bileyim ya. Bana bir kar...
Kemal ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum ne yaptın? Sen ne yaptın asıl?
Kemal arkana bak. Bana ne yaptılar?
Kemal atla, pikniğe gidiyoruz.
Yolla getir bana bir araba.
Oğlum ben niye bindiğim araçlardan düşüyorum ya?
<laughs>
Arkana bak bak ne yaptılar bana.
Atla.
Bin bin Eray bin.
Bin bin.
Ben Alevim vardı.
<laughs>
Lan beni aşağı indirdi birisi.
Haydi bakalım.
Git. Dur dur beni dövüyor adam.
Ulus.
Adam beni dövüyor.
Gidiyoruz abi.
Adam beni dövüyor.
Ulus yazıyor lan önünde.
Arkadan vermeyen kalmasın abi. Arkadan vermeyen kalmasın.
Lan beni unuttun. Beni unuttun Eray.
Oğlum adamı al adamı al. Ulus Sincan Ankamol.
Gel abi gel.
Aa Ankara şeyi bu. <clears throat> Atlayın abi.
Buyurun abi.
Atlayın abi.
Atla atla. <laughs>
Beni hangi orospu çocuğu? Tra- Ananı sikeyim ne bindi?
Eray sen. <laughs>
Sen niye tırmanıyorsun?
Bir dakika dur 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 dur.
Eray gel gel.
Dur.
Emre sen map'ten görüyorsun değil mi?
Bin hadi.
Yok, map'te gözükmüyor.
Oğlum nasıl?
Bir dakika geldim.
<laughs> Eray gel şimdi.
Abi. Bir dakika dur abi.
<clears throat> Emre.
Abi bir öğrenci abi.
He.
Yayına map'i veriyorum ya. Oradan baksana bir.
Ya bakıyorum da ben bir şeye biniyorum. Sonra beni atıyor ondan.
He bende de oluyor şu an. Lan hadi binsenize oğlum.
Abi bir öğrenci alır mısın? Bir öğrenci abi.
Bin.
Oğlum almıyor almıyor.
Abi arabaya çünkü aynen birincisinde.
Biri, biri insin bir, biri insin. Diğerleri var ya.
Vallahi kamikaze yapacağım.
Bir dakika o zaman dur, ben de şu arabayla geliyorum, bekle.
Geliyorum yanınıza.
Kemal ben de ne biliyor musun?
Yeni bir tane çıkarsana. Sen yeni çıkar. Heh, aynen.
Tamam. Tamam.
Tamam sür Ali.
Çıkarıyorum. Dur dur çıkarıyorum.
Beni bekleseniz orospu çocukları.
Gel.
Tamam tamam Ali alacak oğlum işte, Ali al.
Gel gel abi. Kemal gel.
Benim ama.
Onunu satayım, ne yaptın?
Meskop gel.
<laughs> Gel gel.
Ne oluyor oğlum?
Tamam dur bineyim oğlum.
Orospu çocuğu polisler.
Vuruyorlar vuruyorlar.
Orospu.
E binemiyorum.
Ya. Öldüm.
Heh tamam yanına bindim. Sür. Sür sür alırsın, bizimkileri alırsın, sür.
Bir haritayı aç bakayım neredesin?
Kanka sen yerini yer söyle bize, gelelim yanına.
Havadayım. Uçuyorum.
He o zaman dur.
Ben de havadayım.
Ma buradan pikniğe gidiyoruz.
Bak gösterdim Emre.
Oyun çöktü, ben gittim.
Bakıyorum yayına.
Oyun çöktü mü?
Aa, çok
Bana
Oğlum çe
yükleniyorlar ya.
crash veriyor bazen.
Anasını.
Oğlum çevremize baksana. Arkadaşlar normal siz de oyununuzu oynasanıza ya.
Ben anlamadım ki orası neresi.
Ben bir arabaya bastım. Allah belasını versin, basmaz olaydım. Yarım saattir bekliyorum.
Şey Emre, sol tarafta iki tane köprü var ya, map'in en sol üstünde. İkinci köprü. Yani en üstteki köprü.
Ya o ben de attı
Oyundan at.
Beni de attı oyundan.
ya. Ya
Ben de atıyorum.
Evet. Ben de.
salmıyorlar işte ya. Salmıyorlar abi ya.
Oğlum çok eğleneceğiz ya. Uf.
Abi bunu vallahi diyorum konuşalım.